Bir gün Hazreti Ömer ve Ebu Ubeyde bin Cerrah Suriye'ye gitmek için yola çıkmışlardı. Önlerine bir dere çıkınca Hazreti Ömer devesinden indi, ayakkabılarını çıkardı, omzuna attı ve devesinin yularından tutup suyun içerisine girdi. Ebu Ubeyde radıyallahu anh bu manzarayı görünce dayanamayıp Hazreti Ömer'e dedi ki, "Ey müminlerin emiri, bunu nasıl yaparsınız? Ayakkabılarınızı çıkartıp omzunuza atıyorsunuz. Devenin yularından tutup suya giriyorsunuz. Şehir halkı sizi böyle görse bu beni çok üzer." Hazreti Ömer dönüp sert bir şekilde Ebu Ubeyde bin Cerrah'a bakıp şöyle karşılık verir. "Bu nasıl bir söz ey Ebu Ubeyde? Eğer bunu söyleyen sen değil de başka biri olsaydı onu ümmete ibret olacak nitelikte cezalandırırdım." Ve ardından şu unutulmaz sözleri sıraladı. Bizler çok basit bir kavimdik. Allah Teala bizi İslam'la şereflendirdi. Eğer şan ve şerefi biz başka bir şeyde ararsak Allah bizi yeniden eski halimize döndürür. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu sözlerinden anlıyoruz ki şeref ve izzet sadece ve sadece İslam'dadır. Yani